Silifke'de bir geziden dönmekte olan sekizinci Kolordu Komutanı Tümgeneral Faruk Güventürk, Konya asfaltı üzerindeki Kargıcak köyüne uğramış ve onlarla sohbet etmeye başlamıştır. Köylülere din adamlarının iyi eğitimli olması ve cahil kimseler olmaması gerektiğini belirtmiştir. Faruk Güventürk sohbeti esnasında Kayseri'de görevliyken komik bir anısını anlatmıştır. Bir gün bir grup imam yanıma geldiler. Onlarla sohbet ederken imamların hepsi birden dünyanın yuvarlak değil düz olduğunu söyleyerek benimle bir tartışma içine girdiler. Ben de en sonunda buna sinirlenerek hepsini uçağa bindirdim ve dört saat boyunca gökyüzünde uçtuk. İmamlar dört saatlik uçuşun sonucunda tamam dünya düz değil yuvarlakmış inandık dediler. Onlar bunu söyleyene kadar dört değil kırk saat bile uçururdum demişti. General Faruk Güventürk'ün kısaca hayatı. bin dokuz yüz on iki yılında Niğde'de doğdu. Binbaşı rütbesiyle Kore Savaşı'na katıldı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Kara Harp Akademisi'ni bitirdi. yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Kayseri'deki Doğu Menzil Komutanlığı'na getirildi. Daha sonra Gelibolu'da ikinci Kolordu Komutanlığı yaptı. yirmi bir Ekim protokolünün imzacılarından birisi oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kadrosuzluk nedeniyle emekli edildi. Cumhuriyetçi Güven Partisi'nden İstanbul Senatör adayı olsa da seçilemedi. yirmiden fazla kitabı bulunmaktadır. Yazdığı bazı kitapları: Devlet Adamı, Gerçek Atatürk, Önder ve Gençler, yirmi dokuz yıl sonra Atatürk İnkılaplarına Bakış. Faruk Güventürk, Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da vefat etti.